Kalmasın yani.
Kartonun koymaya gerek var mı?
Koy üstüne koyamam.
Hani üstüne mi? Altına mı?
Altında kalsın.
Dur. Evet. Dur, dur, düzenle.
Şöyle bak. Aç bakayım ellerini.
Heh, şöyle.
Oğlum.
Gözü açık kalmış.
İyi ya.
Aman gözüm değil.
Ne yapsın cihazım?
Kartonla mı koyalım baba?
Oldu gibi.
Dur.
Hastanede oturma acaba?
Baba karton alacaktık ya.
Gerek yok. Basıyor karton üstüne. Ayağına. Ayağına.
Hatta böyle uzatsak ne olur?
Yok, öteki öyle. Dayanmaz.
Efendim Bekçi?
Tasması aldı değil mi Ali bunu?
Ha?
Tasması.
He.
Cenazedeyim abi. Önemliyse söyle. Önemli değilse hemen kes atın.
Nerede tasma?
Sağ ol. Önemli mi?
Tasmasını bilmiyorum.
Tatla uzat bakayım dayı.
Eksiğin yediğin var mı?
Bu taraftan mı koyalım?
Tamam.
Doğru, en değil.